Biz rızayen teslim etmeyeceğiz pankartı.
Etmiyoruz biz zaten.
Rızayen teslim edilmediği için biz mahkeme kararı talep ediyoruz şu anda.
Mahkeme kararı yok mu müdürüm?
Mahkeme kararı yok burada. Savcılık talebi var.
Sizin çocuklarımızın, sizin çocuklarınızın hakkı. Bu yüz yirmi sekiz milyon dolar nereye gitmiş? Bununla ilgili bir açıklama yapmaları gerekiyor. Diyorlar ki salgına gitti. Salgında esnafın hali ortada. Salgına gitse biliriz. Görüyorsunuz, şu yazıya tahammül edemiyoruz. Şu yazıya tahammül edemiyoruz.